Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok basit, pratik bir tatlı yapıyoruz. Tatlının adı Şam tatlısı, Şamboli, irmik tatlısı olarak da biliniyor. Öncelikle geniş bir kaba dört su bardağı irmik, bardağım iki yüz mililitre su bardağı ölçü olarak. Sonra üzerine bir paket karbonat, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin olacak şekilde döküyorum. Üzerine bir su bardağından az süt, bir su bardağı şeker yetiştim. iki su bardağı yoğurt olacak şekilde döküyorum. Bunları iyice karıştırıyorum. Sonra üzerine isteğe bağlı Antep fıstığı varsa sizin elinizde Antep fıstığı ya da fındık fıstık, badem de olur, çekilmiş olacak şekilde. Bunu karıştırıyorum. Sonra e, fıstığın aroması harca geçsin diye bunu iyice karıştırıyorum. Sonra yağladığım tepsiye harcımı döküyorum. Bu arada harç iki saat bekleyecek. Burası önemli. Sonra yine aynı şekilde üzerini süslüyorum. Önceden ısıttığım fırına atacağım. Bekliyor bu arada. Sonra şerbetine geçiyorum. Şerbeti dört su bardağı şeker, dört su bardağı su olacak şekilde ölçüyü ayarlıyorum. Ve iyice şeker homojenize olacak şekilde suyun içinde karıştırıyorum. Kaynamaya başlayınca beş dakika kaynıyor kısık ateşte. Sonra fırınıma atıyorum.